bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi sezonunun yirmi altıncı haftasındayız. Trabzonspor Hüseyin Avni Aker Stadı'nda İstanbulspor'u ağırlıyor. Lider Galatasaray'ın beş puan gerisinde dördüncü sırada yer alan Bordo Mavililer sekizinci sıradaki rakibiyle karşılaşacak. on beş Mart bin dokuz yüz doksan yedi günü oynanan maçın hakemi Murat Ilgaz.
Trabzon sizi yenecek.
Geldi beyler, geldi.
Ben senle. Oo.
Puan kaybetmemeye çalışacağız. Arkadaşlar ona göre içeri konuşup iş halletmeye çalışacağız.
Zor maç. Geçen sene de çok zorladık. iki iki bitti. Şu anda moralimiz güzel, yani onun devam etmesini istiyoruz.
Trabzon'un gücü ve son haftadaki performansı ortada. Biz de iyi takımız. Puan almak istiyoruz.
Hadi oğlum, hadi. Hadi, hadi, İyi bir başlangıç yapıyoruz. Hadi hadi, şampiyon maçı gibi hadi. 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 Hadi.
Çok e, zorlu rakipler var. Bunlardan bir tanesi de İstanbulspor. Onlara başarılar diliyorum.
Tabii ki İstanbulspor'a e, oyun gücüne bizim saygımız var ama ona özel e, bir tedbirler alma gayreti içerisinde olacağız. E, Trabzonspor tabii kendi fazlasını öne geçirip bu maçı mutlak kazanmak istiyor.
Biz üç kulvarda yarışıyoruz. Bir kupayı kazandık. İki tane hedefimiz var. Bunları da başaracağız.
yirmi altıncı haftada Trabzonspor İstanbulspor'u ağırlıyor. Maçtan önce geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden Rize Pazarsporlu Şener için bir dakikalık saygı duruşu. Ve karşılaşmaya ev sahibi Trabzonspor başladı. Trabzonspor şampiyonluk yarışında iddiasını sürdürebilmesi için puan kaybına kesinlikle tahammülü yok sevgili seyirciler. Konuk takım İstanbulspor ise kadrosuna göre ligde bir türlü istediği yeri edinemedi. Ünal'la gelişiyor Trabzonspor atağı. Ünal ara pası, Arçil, bir kez daha Ünal. Tekrar Arçil ceza alanı içinde, Arçil'in vuruşu, top dışarıda kalıyor. Değişik bir açı ve pozisyon bir kez daha görüntüye geliyor. Bu pozisyonda Haluk gole izin vermiyor. Ani gelişen şimdi İstanbulspor atağı. Saffet ceza alana giriyor Saffet. Nihat çıkıyor. Saffet yerde, karşılaşmanın hakemi Murat Ilgaz devam diyor. Maçı Murat Ilgaz yönetiyor işte. İstanbulsporluların penaltı beklediği pozisyon bir kez daha görüntüye geldi. Maçın hakemi Murat Ilgaz, yardımcıları Tufan Noyan ve Eraydın Uysal. Şimdi atak geliştiriyor Zeman'la İstanbulspor. Ceza alanı içinde bir kez daha Saffet. Ortaya çevirdiği top Zeman, kafa vuruşu ve bu ataktan sonuç alamıyor İstanbulspor. İskender. İskender'in pası, savunma topu uzaklaştırmak isterken yapılan hareket faul ve serbest vuruş kullanıyor. Şimdi Hami, sert vuruş ve top doğrudan avuta gidiyor. İşte bu tehlikeli serbest vuruş bir kez daha görüntüye geldi ve değişik açılardan tekrar tekrar ekranlarınıza geliyor. Arçil, Arçil'den Ünal'a, Ünal ceza alanı içinde Ünal, karambol. Son anda kale çizgisi üzerinden Engin topu dışarı çıkartıyor. Şota'ya gol için fırsat vermiyor. İşte değişik açıdan kale arkası kameramızdan bir kez daha görüntüye geliyor. Trabzonspor yükleniyor bu dakikalarda. Lemi ortaya çevirmek istediği top savunma ve dışarı gidiyor. Köşe vuruşundan sonuç alamıyor Trabzonspor. Bir başka bordo mavili takım hata. Ünal, Ünal tehlikeli hareket diyor karşılaşmanın hakemi Murat Ilgaz. Timur'un yaptığı harekete. En direkt serbest vuruş kullanacak şimdi Trabzonspor ceza alanı içinden. Hami'nin vuruşu barajdan geri geliyor. Trabzonspor atağı devam edecek ve bir başka atağa geçiyoruz. Hami, Hami ceza alanına sokuluyor. Vuruşu Haluk'un kontrolünde, top out'a gidiyor. Dakikalar ilerliyor Avni Aker stadında. Şota bindirme yapan futbolcu Abdullah. Abdullah ceza alanına sol çaprazdan giriyor. Ortaya çevirdiği top Şota vuruşunda top ağlara gidiyor ve karşılaşmanın yirmi dokuzuncu dakikasında Trabzonspor'un golcü futbolcusu Şota'nın ayağından kazandığı golle Trabzonspor İstanbulspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Gol bir kez daha görüntüde. Abdullah sol kanattan bindiriyor. Ceza alanı içine giriyor. Geriye çıkarttığı top Şota tekrar tekrar görüntüye gelen yeniden izlediğiniz bu golle bir sıfır öne geçiyor. Golden sonra farkı artırma çabaları Trabzonspor'da. Ünal'ın ortaya çevirdiği top Engin topa yükseklik kazandırıyor. Gole izin vermiyor. Şimdi Timur'la mücadelesi Şota'nın.
Ve pasında Hami topla buluşuyor. Gökhan kendisini kontrol ediyor. Trabzonspor atağı ilk yarıda artık son dakikalara giriyoruz. Hami ceza alanı içine orta, kafa vuruşu sonuç alamıyor Trabzonspor bu ataktan. Abdullah'la gelişen bir başka Trabzonspor atağı. Engin ve Abdullah her ikisi de faul bekliyor. Karar serbest vuruş Trabzonspor lehine. İstanbulspor savunmasının uzaklaştırmakta güçlük çektiği bir top. Ünal'ın arapası Şota ceza alanı içinde. Şota'nın vuruşu yan ağlarda kalıyor. Bu ataktan sonuç alamadı Trabzonspor. Ve şimdi Oğuz'la başlayan sonra Zeman'la gelişen İstanbulspor atağı. Ceza alanına girerken vuruşunu yapıyor Saffet ve karşılaşmanın ellinci dakikasında Avni Aker'de İstanbulspor bir birlik eşitliği yakalıyor. İşte kale arkası kamerası Nihat'ın uzanamayacağı yere doğru vuruyor topu Saffet ve tekrar tekrar görüntüye gelen bu golle bir birlik eşitliği yakalıyor İstanbulspor. Hami'nin ortası. Savunmada Gökhan karşılıyor. Abdullah ondan alıyor. Ortaya çevirdiği top Arçil uygun pozisyon ama out'a gönderiyor topu. İşte Arçil'in yararlanamadığı pozisyon bir kez daha ekranlarınıza geldi. İstanbulspor atağı. Atak yönü sol kanat. Hamza ile gelişiyor atak. Ara pası hareketlenen Saffet ceza alanı içinde rakiplerinden sıyrılıyor. Devam dedi Murat Ilgaz. Bu pozisyonda da İstanbulsporlu futbolcuların penaltı iddiası vardı Tolunay'ın yaptığı hareket sonrasında. Hami ile gelişiyor Bordo Mavili takım atağı. Hami ceza alanı içinde rakiplerinden sıyrıldı. Ortaya doğru çıkartıyor. Ünal'ın vuruşu isabetsiz ve out'a gidiyor top. Tolunay'la başlıyor Trabzonspor atağı. Ceza alanı içinde Arçil. Arçil Timur'a rağmen vuruşunu yapıyor ve bu vuruştan sonuç alamıyor çünkü Timur ayak koyuyor. Şimdi Tolunay sağ kanada doğru gönderdiği pas. Hami karşısındaki futbolcuya rağmen ceza alanı içine orta. Ünal vuruşu bir kez daha Zeman'dan dışarı gidiyor top. İşte değişik bir açı ve yeniden görüntüye geldi pozisyon. Tolunay'la başladı bu kez Trabzonspor atağı. Hami'ye yapılan hareket faul, serbest vuruş kazanıyor Kamil'in bu hareketi sonrası. Hami uzaktan çok geriliyor, vuruşu sert ve top az farkla dışarı gidiyor. İşte Hami'nin tehlikeli serbest vuruşu tekrar tekrar görüntüye geliyor. Avni Aker Stadı'nın tribünleri tıklım tıklım, galibiyet bekliyor Trabzonspor'dan Trabzonsporlu taraftarlar. Ünal ceza alanı içinde kendini yerde buluyor. Murat Ilgaz bu pozisyona da devam diyor. Trabzonsporlu futbolcular da bu pozisyon için penaltı beklentisi içindeydiler. İşte değişik açılardan Ünal'ın pozisyonu tekrar tekrar görüntüye geldi. Köşe vuruşu Trabzonspor'un, arka direğe doğru gelen top. Haluk tek yumruk uzaklaştırıyor. Abdullah bir kez daha ortalıyor. Ceza alanı ön çizgisi üzerinde savunma topu uzaklaştırıyor. Ani gelişiyor İstanbulspor atağı. Oğuz'la başladı. Sağ kanattan hareketlenen futbolcu şimdi orada Music. Music rakiplerinden sıyrılma çabası içinde bir kez daha Oğuz. Ortaya çevirdiği top Saffet. Saffet'in vuruşundan önce Ünal topu dışarı gönderiyor.
Bir başka İstanbulspor hata. Oyuna ikinci yarıda giren Gerson. Gerson pasında topla buluşan futbolcu Saffet ceza alanına giriyor. Nihat'la karşı karşıya, ortaya çevirdiği top Gerson'a sadece dokunmak kalıyor. Karşılaşmanın sekseninci dakikası İstanbulspor Trabzon deplasmanında iki birlik üstünlüğü yakalıyor. İşte Gerson'un golü tekrar tekrar görüntüye geliyor. Daha önce Fenerbahçe takımından tanıdığımız bu zenci futbolcu şimdi İstanbulspor'da görev yapıyor. Ve Trabzonspor Teknik Direktörü Yılmaz Vural bu golden sonra adeta yıkılıyor. Şimdi beraberlik çabası Trabzonspor için. Hami'nin ortası, oyuna ikinci yarıda giren Çetin. Çetin'in pası Tolunay'a geliyor. Tolunay ama Timur topu uzaklaştırıyor. Sonrasında Tolunay'la bir kez daha Ogün, Çetin uygun pozisyon, Haluk gole izin vermiyor. Karşılaşmada artık son dakikaların içindeyiz. Çetin dönerek vuruşunu yaptı ama aynı güzellikte Haluk gole izin vermiyor. Şimdi atak geliştiriyor İstanbulspor. Oğuz uzaktan sert vuruşu, az farkla dışarı gidiyor top ve kale vuruşu kazanıyor Trabzonspor. Gerson savunmanın arkasında rakibinden sıyrılıyor. Gerson gol pozisyonunda, Nihat bu pozisyonda başarılı. Gerson'la atak devam ediyor İstanbulspor atağı. Gerson Nihat'tan topu kurtarıyor. Sonrasında kendini yerde buluyor. Karar kale vuruşu. Karşılaşmada artık son saniyeler ve Murat Ilgaz'ın düdüğüyle Trabzonspor kendi sahasında İstanbulspor'a iki bir mağlup oluyor.
Biz bazı bazı hatalar yaptık bugün. Onun faturasını ağır ödedik.
Hakem nasıldı peki o gün?
Bence hakem iyi değildi.
İskender, şampiyonluk yolunda çok büyük bir darbe aldı Trabzon.
Evet. Yenildik, istemedik. İşte olmadı. Ne yapalım?
Hakem, hakem nasıldı peki İskender?
Rakibin kontrataklarını durduramadık. Sonuçta yenildik. Devam edeceğiz.
Hakem biraz eleştiri aldı Hami.
Yok, yorum yapmayacağım ben hakem.
Ki Trabzonspor takımı hakikaten maç kazanacak güzellikte oynuyor. Ama yeteri kadar gol pozisyonu buluyor. Kaybettiği her maça bakın en az sekiz dokuz net gollük pozisyon ama maç kaybetmiş duruma geliyor. Artık bunu da futbolun e, garip gelişmesine bağlamaktan başka yapacak bir şeyimiz yok.
Bordo Mavililer öne geçmesine rağmen beklemediği bir sonuçla sahadan ayrılıyordu. Bu skorun ardından Trabzonspor'un lider Galatasaray'la arasındaki puan farkı sekize çıkıyordu.